Ayna çalışmasının 20. gününe hoş geldiniz. Ben NeslihanGerim. Hayatta istikrar çok önemlidir. Maymun iştahı hepimizi etkisi altına almış bir şekilde yaşıyoruz maalesef hayatlarımızı. Bazen bir yöne doğru hızlıca çekiliyoruz ama yarım bırakmak, hemen sıkılmak, kolayca vazgeçmek kaçınılmaz oldu. Hepimizin evinde yarım bırakılmış onlarca kitap vardır eminim. Çok severek başladığınız ve bitiremediğiniz diziler yok mu? Yarım kalan hobiler, puzzle'lar. Bir gün başlarım diye bir yerlerde bekleyen neleriniz vardır kim bilir. Ama şimdi geldik 21 günlük ayna çalışmasının 20. gününe. Şu an sesimi duyan herkesi ayrı ayrı tebrik ediyorum. İyi ki buradasınız ve geldiğimiz bu nokta için binlerce şükürler olsun. Kendinizi tebrik edin lütfen. Şimdi yürekten tebrik edin ve yüzünüzde belirdiyse kocaman bir gülümseme. Aynanın karşısına geçelim. Rahat nefesler. Biliyoruz artık sakin nefesler kendi doğal akışında. Gözlerin gözlerinde. Merhaba der misin aynadaki bu olağanüstü yaratıma? Dudaklarında gülümseme. Nefesler akarken benden sonra tekrar et lütfen. Mümkünse kendi duyabileceğin bir sesle. Şu andan itibaren seçimlerimle yaşamayı seçiyorum. Tam farkındalıkla, şansımla değil. Değişiklikler yapmayı seçiyorum. Bahaneler üretmeyi değil. Motive edilmeyi seçiyorum. Yönlendirilmeyi değil. Faydalı olmayı seçiyorum. Kullanılmayı değil. En iyisi olmayı seçiyorum. Rekabete girmeyi değil. Kendime güveni seçiyorum. Acımayı değil. Başkalarının rastgele fikirlerini dinlemektense kendi iç sesimi dinlemeyi seçiyorum. Yaşamayı seçiyorum. Sonsuz neşesiyle, sonsuz huzuruyla, sonsuz olasılıklarıyla, sonsuz sevgisiyle, sonsuz bolluk bereketiyle.